Herkese merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Bugün psikolojinin büyüleyici dünyasına dalıyoruz. İnsanların davranışları ve duyguları hakkındaki gizli gerçekleri ortaya çıkaran 12 göz açıcı psikoloji gerçeğini inceleyeceğiz. İnsan doğasının gizemlerini birlikte ortaya çıkaralım. Gerçek 1. Bir kişi çok fazla gülüyorsa, en aptalca şakalara bile aslında içten içe yalnız hissediyor olabilir mi? Gülmek içsel acıyı maskeleyebilir. Gerçek 2. Birisi aşırı uyuyorsa, bu üzüntünün işareti olabilir. Uyku genellikle karşılaştığımız duygusal mücadelelerden bir kaçış görevi görür. Gerçek 3. Şimdi bir kişi daha az konuşuyorsa ama hızlı konuşuyorsa sır saklıyor olabilir. Hızlı konuşmaları sakladıkları şeyle ilgili kaygıyı gösterebilir. Gerçek 4. Hiç ağlayamayan birini fark ettiniz mi? Bu bazen zayıflık olarak algılanan duygusal kırılganlığa işaret edebilir. Gerçek 5. Alışılmadık bir şekilde yemek mi yiyorsunuz? Bu gerginliğe işaret ediyor olabilir. Yeme alışkanlıklarımız genellikle duygusal durumlarımızı yansıtır. Gerçek 6. Tersine, eğer bir kişi küçük şeyler için kolayca ağlıyorsa, muhtemelen yumuşak bir kalbe ve masumiyete sahiptir. Gerçek 7. Peki ya önemsiz meseleler yüzünden sinirlenenler aslında sevgiye ve şefkate ihtiyaçları olabilir. Gerçek 8. Eğer birinin hızlı yürüdüğünü görürseniz, muhtemelen yürüyüşünden ve amacından emindir. Gerçek 9. Aşırı kıpırdanan insanlar belki de yaratıcılık ve fikirlerle dolup taşıyorlardır. Gerçek 10. Tırnak yemek genellikle gerginliğin bir işaretidir. Bu, kaygının yaygın bir fiziksel ifadesidir. Gerçek 11. Eğer birinin yalan söyleme alışkanlığı varsa, bu altta yatan bir güvensizlik veya yargılanma korkusu olduğunu gösterebilir. Gerçek 12. Son olarak, eğer rüyalarınızda belirli bir kişi belirirse, bu sizi görmek istediği veya sizi düşündüğü anlamına gelir. İşte karşınızda. Kendimizi ve çevremizdekileri biraz daha iyi anlamamıza yardımcı olacak 12 psikolojik gerçek. Bu içgörüleri ilginç bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla psikoloji ipucu ve püf noktası için abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Sizi en çok şaşırtan gerçek hangisiydi? Daha ilgi çekici içerikler için topluluğumuza katılın ve birlikte psikolojinin derinliklerini keşfedelim.